Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Güzel bir günden demek isterdim ama <laughs> gün çok kötü. Çiğdemler bile açamamışlar. Kapalı duruyorlar hala. Bakın Malta erim çiçeğe tomurcuğa niyetlenmiş. Ama olabilir mi? Olamaz tabii. Bunların hepsi ziyan olacak arkadaşlar. O kadar soğuk var ki zannedersiniz ki Ocak ayındayız. Yağmur, bir tek karı eksik yani, fırtına. Bizim buraya tamamen kış geldi. Şu havaya bakın. Her yer sis pus. Ağacım da böyle güzel tomurcuk yapmış ki. İki günlük bahara aldanmış. Hepsi ziyan olacak bunların. Bunun altında da çiğdem var. Güz çiğdemi her yerde var arkadaşlar. Ama açamamışlar. Hepsi goncaları kapalı duruyor. Bakın bu kadifeler ne halde, bu kadife yatağı. Kapının önündeki biraz siper geliyor. Bunlar vıcık vıcık olmuşlar arkadaşlar. İçler acısı her şey. Bu kendi kendine çıkan kozmozun böyle. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar katlı. Maşallah, subhanallah. Çok bereketli bir çiçek. Şöyle bahçeye doğru yürüyelim de. Resmen bildiğiniz kış havası. Sadece çiçekler biraz renkli. Her yer gri kahverengi. Bunlar da ne kadar dayanır bilemiyorum. Bazı yerler daha sıcaktır eminim. O kadar güzel bir vatanda yaşıyoruz ki. Bakın papatya da açmış. Üzerinde goncalar var. Açabilir mi bilmiyorum. Böyle. Kediciklerime de boş çardakta ziyafet verdim. Ziyafet dediğim sıcacık olsun diye kuru fasulyenin içine ekmek doğradım verdim arkadaşlar. Kuru kuru mama yemesinler dedim. Soğukta hayvancıkların içleri açılsın. Pembe gibi çıkıyor. Bu kıpkırmızı olan küpeler arkadaşlar.
Öyle. Tırmala annem, tırmala, tırmala. Ben nereye gidersem orayı tırmala. O tırmala, tırmala. Size iş çıktı. Bu daha fazla dayanamaz. Bunu artık içeri almanın vakti geldi arkadaşlar. Mineler çok nazlı oluyor. Küpeler sever böyle serin havaları. Hiç şikayetleri olmaz. Görüyor musunuz? Gölün üstü hiç gözükmüyor. Söğüdüm yeşille kahverengi arası, sarı ile kahverengi arası bir şey oldu. Yerler kahverengi. Neyse ki birazcık da olsa yüzünü gösterdi. Benim güzellik. Yağmur mağmur soğuk filan demiyor. Kokusunu da salıyor maşallah. Güzel arkadaşlar. İnan tavuklar, kediler olmasa hiç çıkacağım yok dışarı. Kasımpatı da dökülmüş. Kırmızı kasımpatı yağmurdan bakın ne hale gelmiş. Yerlerde cam güzelleri. Böyle renkli göründüğüne bakmayın. Çiçekleri hoşaf vaziyette. Gülde bir şey yok. Ne de olsa ismi güzgülü. Şuradan aşağı inelim. Bakın milliler bana mısın bile demiyorlar soğuğa. Hiç niyetleri yok daha balkona girmeye. Dışarısının biraz daha sefasını sürsün onlar. Bunlar nazlı değil arkadaşlar. Bakın böyle anahtarla oynuyor. Biz de kapıya biri geldi zannediyoruz. Salınan her şeye salça oluyorlar. Bugün Japon gül, e, güllerinden de aldım içeri. O sonki aldıklarımızı, sarıları. Çok güzelsin he.
Bunlar da kapanmış arkadaşlar. Ama Jacobinia açacağım diyor. Bizde havalar böyle arkadaşlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Yurt içinden, yurt dışından izleyen bütün arkadaşlara selamlar, sevgiler. Kandıra'dan hepinize bu güzel sonbahar havası diyeceğim, diyemiyorum artık, kış havası gibi çünkü. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, çok sağ olun, var olun. Ne yapıyorsun annem sen orada? Sen orada ne yapıyorsun? Telefon kilitlendi galiba. Vallahi kapanmıyor.